Merhaba sevgili dördüncü sınıf öğrencileri. Ben Bülbül Öğretmen. Eğitim kanalıma hoş geldiniz. Bu kez İngilizce dersinizden ikinci dönemin ikinci yazılı sorularıyla sizlerle beraberim. Bu soruların benzerleri sınavınızda çıkabilir diye düşünüyorum. Ben İngilizce öğretmeni değilim. Diğer bütün dersleri anlatıyorum. Daha önce hiç İngilizce dersi anlatmamıştım. Amacım sizlere yardımcı olmak. Kelimeleri söylerken bir İngilizce öğretmeni gibi söyleyemem. Arada sırada hatalı söylersem kusura bakmayın. Şimdiden hoşgörünüze sığınıyorum. Siz e, sorulara odaklanın. Benim söyleyişime odaklanmayın. Amacımız sınava çalışmak zaten. Şimdi birinci soruda resimlerle kelimeleri eşleştiriniz diyor. Buradaki kelimeleri resimlerin altına yazacağız. Hat şapka demek. O yüzden buraya hat yazıyorum. İkinci kelime sunglasses. O da güneş gözlüğü demek. Buraya onu yazalım. Diğer kelimemiz dress. O da elbise demek. Şurada bir elbise görüyorum. Ee, şöyle dress yazacaktım. Dress yazdım. Diğer kelimemiz scarf. O da atkı demek. Buraya da onu yazalım. Skirt etek demek. Buraya yazıyorum. Coat kaban demek. Kışın giydiğimiz, soğuklarda giydiğimiz kaban, yani palto manasında. Onu da buraya yazalım. Trouser pantolon demek. Onu da buraya yazıyorum. Shoes ayakkabı anlamına geliyor. Onu da buraya yazalım. Socks çoraplar. Onlar da buraya. Ve en son tişört. Zaten bunu biliyorsunuz. Türkçe'de de böyle kullanılıyor. Tişört yazıyorum. Ve birinci soruyu tamamladık. İkinciye bakalım şimdi. İkinci soruda kutudaki kelimeleri uygun resmin altına yazın diyor. Ben şimdi kelimeleri yazmayacağım. Kelimelerin başındaki numaraları koyacağım. Ama buradaki kelime gruplarımız on tane. Burada dokuz tane resim var. Yani bir tanesi fazla. Birincisi get dressed. Yani giyinmek. Nerede giyinen kişi? Burada. O zaman buraya koyuyorum. İki, watch T V. Yani televizyon izlemek. Burada televizyon izleyen kişiyi görüyorum. Çocuğu görüyorum. Üç, wake up. Yani uyanmak. Burada uyanmış. üç numarayı buraya koyalım.
Dördüncüsü do homework, yani ev ödevlerini yapmak. Burada ev ödevlerini yapan bir çocuk görüyorum. Ee, şimdi biraz durmuş düşünüyor. Herhalde aklına gelmedi. Soruyu bulamadı galiba. beş. Have dinner. Yani akşam yemeği yemek ama resimlerde bu yok. O zaman bunu yazmıyoruz. altı numara brush teeth. Yani diş fırçalamak. Burada dişlerini fırçalıyor. yedi. Have a shower. Yani duş almak. O da burada. sekiz. Go shopping. Yani alışveriş yapmak. Burada alışveriş yapan bir kadın görüyorum. Oldukça da mutlu. O zaman bu sekiz numarayı buraya yazalım. Go shopping. Alışveriş yapmak. dokuz. Wash my face. Yani yüz yıkamak. O da burada. dokuzu buraya koyalım. on. Go to school. Yani okula gitmek. Burada okula giden gülümseyen bir arkadaş görüyorum. Bunu da yerleştirdim. Şimdi üçüncü soruya bakalım. Aşağıda verilen cümleleri diyor, aslında kelimeleri olacaktı. Yanlış yazmışız. Önemli değil. Görsellere uygun hava durumları ile tamamlayınız diyor. Burada kelimelerimiz var. Hava nasıl diye soruyor. Sunny güneşli demek. Buradaki kelime. O zaman buraya it is sunny yazdım. İkinci kelimemiz windy, rüzgarlı demek. O da buraya uygun. It is windy yazalım. Üçüncü kelimemiz hot, yani sıcak demek. Burada oldukça sıcak bir e, resim var, simgeleyen resim var. O zaman buraya yazıyorum. Diğer kelime rainy, yani yağmurlu demek. Buradaki simge it is rainy. Diğer kelime snowy, yani kar yağışlı demek. Burada var. O zaman buraya yazalım. It is snowy. En sonunda da cold var. Yani soğuk. Burada zaten soğuk olduğunu simgeliyor. It is cold. Böylece bütün kelimeleri yerlerine yerleştirmiş olduk. Diğer sorumuza bakalım. Dördüncü soruda ise burada yer belirten edatlar var. Bu edatları uygun resmin altına yazınız diyor. Kelimelerden gidelim. In kelimesi içinde demek. Resimlerde kutunun içinde bir tavşan var. O zaman in the box. İkinci kelimemiz on, yani üstünde demek. Resimlerde masanın üstünde bir kedi görüyorum. O zaman on the table. Üçüncü kelimemiz under kelimesi, yani altında demek. Masanın altında bu kez kedi. Yani buraya yazıyoruz. Under the table. Dördüncü kelime near, yani yanında demek. Burada masanın yanında bir kedi görüyoruz. O zaman near the table oluyor. Son olarak behind, yani arkasında demek. Kitapların arkasında bir kişi görüyorum. O zaman yazalım.
Beşinci soruda meslekler var. Buradaki resimlere göre iki tane kelime verilmiş. Hangisi doğruysa o kelimeyi işaretleyeceğiz. Şimdi birinci resimde hemşire var. O zaman nurse. Yani burayı boyuyorum. İkinci resimde bir iş insanı, ofiste çalışan bir kişi var. Businessman. Yani burası. Üçüncüsünde bir çiftçi görüyorum. Farmer. Onu da buraya işaretledim. Dördüncüsünde ders veren bir öğretmen var. Teacher. Burayı boyadık. Diğerinde bir mühendis görüyorum. Engineer olacak. Son olarak hayvanı tedavi eden bir veteriner görüyorum. O da vet. Burayı boyuyorum ve tamamladık. Altıncı soruda resme göre cümleyi tamamlayan ifade hangisidir diyor. Şimdi ne diyor? I have nokta nokta hair. Yani saçlardan bahsediyor. Saçların şeklini o zaman biz işaretleyeceğiz. Şimdi A şıkkında uzun diyor. Buradaki saçlar çok uzun değil. B şıkkında dümdüz demek istiyor. C şıkkında dalgalı diyor. D şıkkında ise kıvırcık. O zaman biz curly'yi işaretleyeceğiz. Yani I have curly hair olacak. Kıvırcık olarak işaretledik D şıkkını. Şimdi yedinci soru. Yukarıdaki konuşmada boş bırakılan yere uygun cümle aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi soru olan kısım boş bırakılmış. Cevap var. Cevabın ne olduğunu öğrenmeliyiz ki soruyu ona göre bulalım. Şimdi ne diyor? It is hot and sunny. Yani hava sıcak ve güneşli diyor. Şimdi A şıkkına baktığımızda güneş gözlüğünü ödünç alabilir miyim diyor. Bu uygun değil. B şıkkında ise ceketini giyebilir miyim diyor. Bu da uygun değil. C şıkkında bugün hava nasıl diyor. What is the weather like today diyor. Yani bugün hava nasıl? İşte buradaki cevap da buna uygun zaten. Hava sıcak ve güneşli diyordu. C şıkkını işaretlemeliyim. D şıkkında ise işiniz nedir diye soruyor. Bu da uygun değildi zaten. C şıkkını işaretledik. Sekizinci soruda where is the ball? Yani top nerede diyor. Top bakın nerede? Masanın altında. Altında demek ne demekti? Under. Ama iki tane var. C şıkkındaki sandalyenin altında diyor. Masa the table olduğuna göre cevap da B şıkkı olacak. It is under the table. Cümlede boş bırakılan yere gelecek uygun sözcük aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi burada iki tane cümle var. Birincisinde I am a businessman diyor. Yani ofiste çalışan bir kişiyim ben diyor. Ne olabilir? I work in an office olabilir tabii ki. Bir iş insanı çünkü var orada. Cevap D şıkkı oldu. Onuncu soruda What is the weather like in Erzurum? Yani Erzurum'da havalar nasıl olacak diyor. It is nokta nokta. A şıkkında windy and cloudy.
Yani rüzgarlı ve bulutlu. Ama resimde bundan bahsetmiyor. B şıkkında güneşli ve sıcak diyor. Bu zaten hiç ilgili değil. C şıkkında cold and snowy. Yani soğuk ve karlı. Evet, buraya uygun. C şıkkını işaretleyebiliriz. D şıkkında ise karlı ve yağmurlu var. Yani snowy and rainy. Bu da uygun değil. Çünkü yağmurlu değil burada. on birinciye bakalım. Yine bir konuşma var. Cevabı anlayalım. Ona göre soruyu bulalım. He is short and fat. O kısa ve şişman diyor. He erkek olarak bahsediyor. Şimdi he olan yer zaten A şıkkında var. Bir de D şıkkında var. Peki ne olabilir? A şıkkında şöyle diyor. Neye benziyor diyor. Bu çok uygun değil. B şıkkında nerelisin diyor. Bu zaten uygun değil. Çünkü burada ne diyordu? O kısa ve şişman diyordu yani. Hiç alakası yok. C şıkkında ise hava nasıl diyor. Bu da uygun değil. D şıkkı uygun. Çünkü o nasıl biri? What is he like? Cevap D şıkkı oldu. Umarım sizlere faydalı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle hoşça kalın.